Bir medreseyi ziyaret ettik. Medresede dört yüze yakın talebe var. Bunlar Buhari, Müslim, Kütüb-ü Sitte'yi tamamen ezberliyorlar. Yaş hiç fark etmiyor. En ufağından en yaşlısına kadar talebe var. Enteresan. Ya dedim bu savaş zamanında siz bu medreseleri nasıl ayakta tuttunuz? Bir taraftan cihat var. Dedi ki mağaralarda okuttuk. Mağaralarda okuduk. iki üç seneye kadar zaten medreseler hep ya yeni yapılıyor veyahut da çok eski savaştan kalma. Niye? Çünkü mağaralarda talebeler karın tokluğuna kuru kabuk ekmek yiyip bir su içip ezberle, hadis ezberine, Kur'an ezberlerine, ilme, irfana devam. Şimdi medreseye tabi ziyarete gittik. Medresenin baş hocası bizi karşıladı ve muhabbet sohbetten sonra Hatmi Şerif'e geçtik. Hatmi Şerif aynı bizim Hatmi Şerif'e benziyor. Hatmi Şerif'ten sonra aynı biz nasıl aşırı okuyoruz? Orada da bir aşırı okundu. Ama ben hayatımda elli yaşına gittim. Neredeyse kırk sene gibi, on küsur yaşında rahmetli babacığım beni Kur'an kursuna vermişti. kırk seneye yakın Kur'an okuruz, Kur'an dinleriz. Ben orada dinlediğim Kur'an'ı yeryüzünün hiçbir yerinde dinlemedim. Taha suresini okudu hafız bir iki sayfa. Baş müderris dahil. Orada dört yüz talebe hüngür hüngür bir ağlamaya başladılar. Ya, ya dedim bu Kur'an'ı biz de okuyoruz. Biz de dinliyoruz. Hıçkıra hıçkıra. Hıçkıra hıçkıra. Taha suresi Hazreti Ömer'i Müslüman eden sure. Okuyan ağlıyor, dinleyen ağlıyor, herkes. E dedim ki arkadaşlara, e tabi yani buradaki talebeler, dedim ya bizimkiler de talebe. Biz de hocayız, buradakiler de hoca. Ama niye biz bu feyzi alamıyoruz Kur'an'dan? E çünkü bizim gördüğümüz haramlar, yediğimiz haramlar değil mi? Bizim yaşadığımız ortam. Biz orada bir hafta durduk, bir kadının bir saçını bile görmedik. Şimdi bir de bu insanlar yani düşün ki mağaralarda yaşamışlar. Mağaralarda hayat sürmüşler. Banka denen, faiz denen hiçbir şey yok.